Ne mülk istedik, ne zenginleşelim, ne yandaşımızı zenginleştirelim istedik. Biz üniversite öğrencisine yurt, yeni doğmuş çocuğa kreş, emekliye onurlu bir yaşam, asgari ücretliye kendini, ailesini geçindirecek bir maaş, insanca bir hayat, eşitlik, mutluluk ve huzur istedik. Ama karşımızda bunu bize çok görenler, sadece kendileri için, bir çıkar çevresi için bir şeyler isteyenler vardı. Biz o tek adamın karşısına bir de her şeyi ben bilirim diyen, kibirinden yanına varılamayan, sinirinden artık karşısında durulamayan, yanlışına yanlış diyene bile tahammül etmeyip saldıran o sinir küpüne karşı biz de birini bulalım, karşısına çıkaralım dedik. Ama o birini öyle bir başımıza belirlemedik. Önce dedik ki bütün üyelerimize soralım. Sonra baktık ondan korkuyorlar, saldırıyorlar, aday olmasın diye davalar açıyorlar. Yıllar önce aldığı diplomasını bile çeşitli oyunlarla elinden almaya kalkıyorlar. O zaman dedik ki bu aday sadece bir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, bu aday hepimizin adayıdır. Onu ortaya çıkaralım. Bir pazar günü sandıkları koyalım ve oylayalım. İşte o pazar, geçtiğimiz pazar, 23 Mart pazar günü birileri Ekrem Başkan'ı Silivri'ye koyarken sizler de önünüze koydunuz ve 15 milyon kişi onun arkasına geçtiniz. Kapı gibi, kapı gibi. Artık Artık Ekrem İmamoğlu sadece İstanbul'da iki seçimde üç kez Tayyip Erdoğan'ın atadıklarını yenmiş bir belediye başkanı. Girdiği dört seçimde de Tayyip Erdoğan'a hiç kaybetmemiş bir siyasetçi. Başarılı, çalışkan, namuslu bir yönetici olmanın yanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı adayıdır. Buradan açıkça sesleniyoruz. Ey Erdoğan! Ey Erdoğan! Eğer şu kadarcık cesaretin varsa, şu kadarcık cesaretin varsa Ekrem İmamoğlu'na kurduğun kumpas davalarının görüldüğü sırada savcının sorularını ve Ekrem Başkan'ın cevaplarını TRT'den yayınla. Cesaretimiz var. Senin var mı? Yargılama adalet için yapılır. Savcı soruyu millet için, kamu yararı için sorar. Cevaplarda gerçeği arar. Gerçek bir yargılama somut delillere, gerçek bir yargılama kanıtlara dayanır. Ancak Ekrem Başkan'a sorulan sorularda ne bir kanıt, ne bir şahit, ne ortaya konmuş somut bir delil vardır. Sadece ve sadece adını savcının bildiği, kimsenin görmediği, bilmediği, adına gizli tanık dedikleri iftiracı müptezellerin ifadelerinden başka gizli tanıklara, bu gizli tanıklara kod isimler vermişler. Adı Ladin, adı Meşe, adı Çınar. Bu isimleri sana kim koydu ya? Kim koydu? Hangi odun koydu? Hangi odun?
Ekrem Başkan'a iftira atıyor. Kim söylüyor bunu? Söyleyemem. Kod adı Çınar. Ekrem Başkan'a iftiraları sıralıyor. Hadi ispatla. Ben bilmiyorum. Kim biliyor? Ladin. Peki bu Ladin'le Çınar'ı buraya kim getirdi? Ben getirdim. Allah seni kahretmesin. Odun, odun, odun. Böyle yargılama mı olur? O Ladin'i, o Çınar'ı oraya getiren odunu da, o odunu oraya getiren odunu da Allah'a havale ediyorum. Ve bugün hep birlikte burada bu meydanı doldurduğumuzda bir gerçekliğin parçasıyız. Bir tarafta yalancılar, bir tarafta iftiracılar, bir tarafta hakaret edenler, bir tarafta kul hakkı yiyenler, öbür tarafta doğrunun, kardeşliğin, barışın, eşitliğin savunucuları.